Merhaba. Kitabımızın ismi Kendine Güvenebilen Luna. İster büyük olalım, ister küçük. Hepimizin kalbinde çeşitli duygularla dolu kocaman bir dolap vardır. Bu duygular toprağın altında uyuyan küçük bir tohum gibi sessizce orada beklerler. Özgüven de bunlardan biridir. Kendine güven, kendi gücüne ve yeteneklerine inanma, hayatın karşımıza çıkardığı zorluklarla mücadele edebilme becerisidir. Bu kitapta Luna'nın içine serpilen küçük bir özgüven tohumunun nasıl filizlenip büyüdüğünü ve sonunda ona kendisini nasıl yeterli bir birey gibi hissettirdiğini göreceğiz. O gün sınıf öğretmeni Bayan Solange çocuklardan oyun hamurundan küçük adamlar yapmalarını istemişti. Öğretmene yardım eden Mary oyun hamurlarını sıraların üzerine dağıttı. Kırmızı, yeşil, sarı ve mavi hamurları ayrı ayrı birer sıranın üzerine koydu. Her sıranın üzerinde bir renk vardı. Kullanmak istediğiniz rengi seçin ve o rengin bulunduğu sıranın başına gidin, dedi öğretmen. Çocuklar neşe içinde ellerini çırparak seçtikleri rengin bulunduğu sıraya doğru koştular. Luna hariç. Öğretmen bir şey sorduğunda ya da bir şey seçmelerini istediğinde Luna hep böyle tutulup kalırdı. Çünkü başarısız olmaktan ya da hata yapmaktan çok korkardı. Luna'nın kenarda sessizce durduğunu gören Bayan Solange yanlarına gelip sordu. Söyle bakalım Luna, senin hamur adamın ne renk olacak? Luna omuzlarını silkti. Hiçbir fikri yoktu. Kırmızı hamurun bulunduğu sıranın başında bulunan Estel Luna'ya seslendi. Gel Luna, yanımda boş bir yer var. Estel her fırsat bulduğunda başkalarının yerine konuşmayı çok severdi. Ama Estel'in kendisinin yerine karar vermesi Luna'yı hiç rahatsız etmezdi. Luna ile Estel birlikteyken Luna kedinin yanındaki bir fare gibi görünürdü. Çünkü Estel hem fazla girişkendi hem de boyu Luna'dan epey uzundu.
Luna sorgulayan gözlerle öğretmenine baktı. "Haydi," dedi Bayan Solange. "İstersen Estel'in yanına gidebilirsin. Ama hamur adamının başka bir renk olmasını istiyorsan başka bir masaya da oturabilirsin. Kendi istediğin rengi seçmeye hakkın var. Sonuç olarak sen Luna'sın, Estel değil. Aklında bir sürü fikir olduğunu biliyorum ve emin ol sandığından çok daha güçlüsün." Ancak Luna hala bir karar verememişti ve Estel onu çağırmaya devam ediyordu. Luna sessizce kırmızı hamurun bulunduğu masaya doğru gitti. Mary Luna'ya bir parça hamur verdi. Luna hamurunu yavaş yavaş şekillendirmeye başlamıştı ki teneffüs zili çaldı. "Haydi şimdi hamurları bırakıp ikişer ikişer sıra oluyoruz," diye seslendi öğretmen. "Luna, sen elindeki hamuru kutusuna geri koy istersen. Kurumasın. Hamur adamını sonra yapabilirsin." Estel Luna'yı elinden tutup çekti. "Ne kadar güzel bir hamur adam yaptım, gördün mü? Haydi gidip kaydıraktan kayalım." Teneffüs bitince çocuklar spor salonuna gittiler. Yerde bir minder vardı. "Şimdi ikişer kişilik bir oyun oynayacağız," dedi Bayan Solange. "Yuki ve Theo, önce siz gelin. Şimdi bu minderin bir toprak parçası olduğunu düşünün. Siz de bu toprak parçasına dikilmiş iki ağaçsınız. Ama üzerinde bulunduğunuz alan iki ağaca yetmeyecek kadar küçük. Ağaçlardan birine yer yok. Birbirinizi omuzlarından tutarak dışarı itmeye çalışın. Ağaçlardan biri minderden çıkınca oyun biter. İçeride kalan kazanır. Ama dikkat edin, birbirinize zarar vermek yok." Yuki ve Theo birbirlerinin omuzlarını tuttular. "Haydi," dedi Mary. "Şimdi iki güçlü ağaç gibi birbirinizi itin." İki çocuk birbirlerinin omuzlarından itmeye başladılar. Sonunda Yuki'nin bir ayağı minderin dışına çıktı. "Aferin," diye el çırptı çocuklar. "Evet, aferin," diye bağırdı Mary. "İyi mücadele ettiniz." Sıra onlara geldiğinde Estel Luna'yı mindere doğru çekti. Luna ile Estel arasındaki boy farkından dolayı biraz endişe duyan öğretmenleri ikisini de uyardı. "Yere sıkı basın, tamam mı?"
Tam o anda Luna'nın aklından öğretmeninin söylemiş olduğu şu cümle geçti. Sen Luna'sın, Estel değil ve emin ol sandığından çok daha güçlüsün. Ve Luna bütün gücüyle Estel'i itmeye başladı. Neye uğradığını şaşıran Estel dengesini kaybetti ve bir ayağı minderin dışına çıktı. Aferin Luna diye bağırdı çocuklar. Estel suratını asıp minderden uzaklaştı. Öğretmeni arkasından gidip yanına oturdu. Kızmana gerek yok Estel dedi. Sonuç olarak bu bir oyun. Bak, bu sayede Luna içindeki gücü keşfetti. Bu harika bir şey. Böylece içine küçük bir güven tohumu atılmış oldu. Bir daha bir şey yapması gerektiğinde bu küçük tohumu hatırlayacaktır. Birazdan Luna yanlarına geldi ve elini Estel'in omzuna koydu. Senden daha güçlü değilim. Sadece daha hızlıydım. Sonra öğretmenine döndü. Sınıfa gidip hamur adamımı tamamlayabilir miyim? Bayan Solange bir an duraksadı. Sonra Mary'i çağırdı. Luna'yla sınıfa gider misin lütfen? Luna bu sefer gerçekten ne istediğini düşündü. Sonra sarı hamurun bulunduğu sıranın başına gitti. Sarı renkli kocaman bir hamur adam yaptı. Kırmızı değil, dimdik ayakta duran, güneş gibi parlak, sapsarı bir hamur adam.